Ömrünü kitaba ve eğitime adayan bir isim. Mahir İz 1920'lerden 60'ların sonuna kadar milli eğitimin değişik kademelerinde ve Yüksek İslam Enstitüsü'nde hocalık yapmış bir isimdi. Onun yazarlık hayatı, öğretmenliği, ilmi çalışmaları ve şiirleri hep iç içeydi. Öğrencilerine Osmanlı döneminin düşünür ve yazarlarının iyi taraflarını anlatarak hem tarihe merak duymalarını hem de geleneğe düşman olmamalarını isterdi. Her öğrencisine sesinin yettiğince "Bakın ne olağanüstü insanlar yaşadı yeryüzünde" derdi. Mehmet Akif Ersoy, Mahir İz'in her zaman sözünü ettiği, hayatıyla ve eserleriyle öğrencilerine örnek gösterdiği kişilerin ilkiydi belki de. Akif'i dilinden düşürmeyen İz, onu dava adamı olarak görür ve anlatır. Edebiyatta, toplumsal konularda ve dini meselelerde de mutlaka adını anardı. "Dünyaya tekrar gelme imkanım olsaydı yine muallim olmak isterdim" diyen Mahir İz, 9 Temmuz 1974'te arkasında güzel izler bırakarak vefat etti.